Evet dostlar, ben Bahadır. Hepiniz Devasa Tombala 1. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde kişi başı 2 mavi kutu dedik. 30 kişi katılacak dedik ama benim işlerden dolayı PM'leri yakalayamadım. Ben de fazla uzatmayayım dedim. 25 kişinin katıldığı mavi kutu tombalamız başlıyor şu an. Burada bakayım 2, 4, 6, 8, 9 kişi burada var. 16 kişi de burada var arkadaşlar. Sırayla herkes için kırdıracağım ikişer tane. En çok drop'u alan arkadaş bütün dropları alacak. Burada karuslar, elimdeki listede de humanlar var. Sırayla fazla uzatmadan birlikte başlayalım. Bundan sonraki tombalamızda 2 silver gem olacak sadece arkadaşlar. Sonra sayıyı yavaş yavaş yükseltmeye başlayacağız. Tabi sizlerden ricam bu videoya bir like atmanız. Bu videoya 600 beğeni gelirse ikinci seriyi çekeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Buradan mavi kutu diyeceğiz. Önce hızlıca başlıyorum. Adios Amigos için başlıyorum. Rogue Shell, Glacier Erenion. Adios Amigos şu an birinci. İkinciye geldik. Aget Kiara. Mirage Sword. Hop. Glaive. Elendin kardeşim. Üçüncümüz Blue Mat Pri. Enion Bow ve Smite Hammer. Şu an birincimiz Blue Mat Pri. Şöyle koydum buraya. Devam ediyorum. Buffsing başlıyor. Şöyle Buffsing için. Smite Hammer. Tomahawk. Sen gittin kardeşim. Blue Mat Pri şu an birinci. Deus Fidus. Shell. Mirage. Deus Fidus da gitti. Era Jeku. Bu arkadaşlar şu an sıra. Priest Chitin. Hop Mirage Dagger. Sen de gittin kanka. Karı benle konuştu. Karı benle konuştu. Devam ediyoruz. Chitin Shell. Ulan hiçbirine bir şey çıkmazsa var ya ne komik olur. Smite Hammer. Sen de gittin kankam. Blue Mat 1'i şu an birinci götürüyor. Şöyle devam edelim. Kimdeyiz sıra? Kim? HD.
Lighting Erenion. Kim kankim sen de gittin. Main'deyiz şu an. Main başlasın. Mirage Sword. Hellbreaker. Main Hellbreaker'da şu an. Mirage Sword ve Hellbreaker, bunu not edeceğim ben. Mirza Bey'deyim. Complete Bot. Hellbreaker. Hellbreaker Mirza Bey ama Hellbreaker ve Shell aldı. Kardeşim kusura bakma, main birinci şu an. İki Hellbreaker drop'umuz var. Şu an main birinci. Hellbreaker ve Mirage Sword'la. Mysterious Wizard'dayız şu an. Devam ediyorum. Iron Impact. Ulan yine Hellbreaker zannettim. Impact. Şimdi Northing Kill iki tane kırdıracağım. Northing Killing için. Deep Scar. Shell. Northing Killing de gitti. Sıra Rohan'de. Ben bir üstümü boşaltıp geleyim. Evet, Rohan'deyiz şu an. Rohan için başladım. Chitin. Rohan Shell. Rohan de gitti. The Soulless'tayız şu an. Devam ediyorum. Shell ve Harpoon. Soulless da gitti. Ubiquitous'tayız. Şimdi bu arkadaştayız. Devam ediyorum. Glaive, Mirage Sword. Sen patlıyorsun'dayız. Karusların son arkadaşı. Vurdum bir Dark Vein. Bir Hellbreaker alırsa zirvede şu an. Glacier öğreniyor maalesef. Maalesef dostum. Şimdi sıra geldi Humanlara arkadaşlar. Bir de bir Human bir Karus var burada. Birisi vermiş diğerini. Mehmet Gültekin var. O en çok söylediğim kelimeyi bilen arkadaş. Bir de Kezzap Karus. Diğerleri Human. Şimdi huzur için kırdırıyorum arkadaşlar. Huzur 2R ile. Devam ediyoruz. Hanguk Sword. Bir Hellbreaker patlatırsan alırsın. Enion Bow. Huzur gitti. Şimdi 10 tane 7. 7, 7, 7, 7. 10 tane 7 için kırdırıyorum. Vurdum. Rogue bot. Vurdum. Rogue göğüslük. Bu da gitti. Ralthern'deyim şu an. Ralthern. Priest Impact.
Dol. Sen de gittin kankam. Nimbus. Nimbus'tayım. Vurdum Mirage Sword. Voe. Nimbus da gitti. Ice Rogue form'dayız. Geliyor. Vurdum. Scorpion Bow. Bir Hellbreaker'a alırsın hepsini kardeşim. Voe aldı. Maalesef Ice Form gitti. Şimdi Mehmet Gürtekin bizim bedavaya katılan arkadaşımız için geliyor. Smite Hammer. Bir Hellbreaker hepsini alırsın. Bardiş maalesef. Kalisha. Son 3 kişi bu arada. 6 kutu kalmış olması lazım. Aynen son 3 kişi şu an. Şöyle devam ediyorum. Kalisha'dayız. Vurdum. Lightning Erinion. Bir Hellbreaker alırsın hepsini. Vurdum. Elixir maalesef. Kalisha da gitti. Ursula Corbero'dayız şu an arkadaşlar. Ursula Corbero. Kırıyorum. Kırdım. Blade Axe. Vurdum. Shell. Son iki arkadaşlar. Kezzap için. Karus Kezzap. Şöyle şuradan şuma geçidine attım. Lene'yi atayım. Bir de şunu atayım. Şöyle en sonuncumuz Kezzap için çalıyor çanlar şu an. Bakalım Kezzap bir Hellbreaker yanına bir unique kurtarabilecek mi? Vuruyoruz. Vurdum. Shell arkadaşlar. Son drop. Kezzap elendi ama bir Hellbreaker alarak güzel bir kar edebilir. Hop. Bam dedim. Mirage Sword. Bitirdik arkadaşlar. Tam 25 kişinin katıldığı kişi başı 2 mavi kutunun olarak oynadığımız tombalamızın kazananı arkadaşlar Mayne. M-A-Y-N-E. Bu arkadaşımız bizden dünyalarca drop kazandı. Şöyle ben kısaca kazandığı dropları sizlere göstereyim. Arkadaşlar Main isimli arkadaşımız 2 tane mavi kutu verdi ve 2 adet Hellbreaker, 1 adet Dark Vein, 4 adet Smite Hammer, 2 adet Enion Bow, 1 adet Scorpion Bow, 1 adet Hanguk Sword, 1 Doll, 2 Voe, 2 Glacier Enion, 2 Lightning Erenion kazandı bizlerden. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Onun dışında bankadaki high class silahları, shell'leri falan satıp nakit parasını da arkadaşımıza iletiriz. Arkadaşlar bir sonraki tombalamızda Silver Gem üzerine olacak. 2 tane Silver Gem vererek katılabilirsiniz. Nasıl olacak? Ben tam buraya buyu açacağım. Ne buyu açacağım? Silver Gem. Kaç tane açacağım? 100 tane açacağım arkadaşlar.
Olduğu kadar, katılım ne kadar olursa o kadar çok yaparız. Maksimum 50 kişi olacak bunda da bu sefer. Yine friend'e alacağım herkesi. O şekilde yapacağız. Buraya bu açacağım bir coins'ten 50, 100 tane silver gem. Oturmayacağım. İsimleri de buradan kaydedeceğim. 2 tane silver gem atarak katılabilirsiniz. Yorum yapmıyorum. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Tekrardan main arkadaşımıza hayırlı olsun. Bir sonraki devasa tombalada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.